Sırt üstü uzanılır. Bir bacak tam 90 derece bükülür. Ne çok fazla ne de çok az. Bu açıyı yakaladıktan sonra bir havlu tam kalça hizasına yerleştirilir ve bacak uzatılır. Uzatırken havluyu kendinize doğru çekmeye, bacağı da ileriye uzatmaya özen gösterelim. Bu şekilde 5 ila 10 tekrar yapmanız yeterlidir. Egzersiz bacaklar arasındaki uzunluk farkını ortadan kaldırmaya yarayacaktır. Egzersizi yaparken ağızdan sanki gırtlağı temizlermiş gibi <sighs> sesi çıkarmaya özen gösterelim. Bu şekilde enerji akışını da sağlayabiliriz. Aynı şekilde 5 ila 10 tekrar diğer bacağı da yapılır. Ayak tabanları birbirine gelecek şekilde bacaklar yukarıya aşağıya salınım gerçekleştirilir. Tam kilot çizgisi dediğimiz kasık noktalarına 3 parmağımızla masajlama yaparız. Bu salınımı masajlamadan önce 10-15 tekrarda yapabilirsiniz. Buralarda ellerinizin altına pirinç tanesi, bulgur tanesi gibi çıkıntılar gelebilir. Bunlar sizin lenf düğümlerinizin olduğunu gösterir. Burada uzanabildiğiniz kadar aşağıya doğru uzanarak masajlamaya devam etmeniz fayda sağlayacaktır. Baskı orta şiddette olmalı. Ayaklarımızı uzattık. Burada yüksek gelen çıkıntı kemiğin tam tepesine, Venüs tepesi yahut publik noktasına yine masajlama yaparak bacak salınımı yapmaya devam ediyorum. Her bir egzersizi 15 ila 30 saniye arasında gerçekleştirelim. Şimdi ayakları dizden büküyorum. Tam göbek deliğime baş parmağımın tepesiyle orta hatta biraz da yüksek şiddetle baskı yapıyorum. Nabız atarmış gibi göbek deliğimdeki atımı bulmaya çalışıyorum. İlk seferde bulamasanız da baskıyı yapın. Dengeye ulaştıkça nabızı da hissedeceksiniz. 10-15 saniye kalmak yeterlidir.
Nefes veriyorum, yan dönerek kalkıyorum. Ellerimi yumruk yaptım. Yumrukta parmak yanda, içeride veya üstte olmaz. Parmaklar kapanır, baş parmak da onu kavrar. Tam pelvik kemiğimin üst oynar kısmına elimi yerleştiriyorum. Baskı yaparken ayağımı geriye aldığımda elimle de kalça kemiğime bir baskı uyguluyorum. Bu şekilde geriye doğru salınırız. Fakat bunu yaparken kesinlikle bacak arkaya gittiğinde bükülmemeli. Aynı egzersiz diğer tarafa 10 ila 15 defa yapılabilir. Denge kaybı yaşarsanız eğer herhangi bir yerden destek alabilirsiniz. Önemli olan geriye giderken kolu da ittirmektir. Şimdi yerimde yürüyüşe başlıyorum ve omurgalarımı sağlı sollu kolumun ulaşabildiği yere kadar kalçalarımın kenarları dahil olmak üzere yumrukluyorum. Burada kalçalara, basenlere inebilirsiniz. Hem meridyenleri hem enerji noktalarını açacaktır, hem de vücuttaki dengeyi arttıracaktır. Baskı olabildiğince orta ila yüksek şiddette olmalı. Sıra geldi omuzlara. Burada çekebildiğim kadar yukarıya çekip bırakabildiğim kadar sert bir şekilde rahatça aşağıya bırakmalıyım. Çocukların banene deyişi gibi, hatta bunu içinizden banene banene, hatta sesli olarak da bunu söyleyebilirsiniz. Şimdi sağlı sollu kafamı çevirirken yine omuzumu aşağı yukarı hareket ettirmeye devam ediyorum. 10-15 defa yeterlidir. Burada da sana ne diyebilirsiniz. Şimdi yumruk yapıp ellerimi açacağım. Fakat egzersizi uzanabildiğim kadar uzanacağım ve o şekilde gerçekleştireceğim. Burada ellerinizi yumruk yapıp açıp kapatıyorsunuz. İlk aşamada en çok zorlandığınız sayı kaçsa ona kadar çıktık. Geriye doğru küreklerimi sanki birbirine değdirmeye çalışırmış gibi bir çabayla çekip ardından göğsümde hareketi bitiriyorum. Geriye itiş de çok önemli. Gidebildiğiniz kadar göğsünüzü açacak şekilde küreklerinizi birbirine yaklaştırmaya özen gösterin. Ellerinizi yukarıya açıp kapatırken bir şeyler topladığınızı hayal edip hatta bunu sözsel olarak komutlayabilirsiniz. Örneğin sağlık, başarı, para, aşk topluyorum gibi her seferinde bir tane komut seçip toplayıp göğsünüze koyabilirsiniz. Örneğin aşk topluyorum, aşk topluyorum, aşk topluyorum deyip göğsünüzde sonlandırabilirsiniz. Kaburgaların birleşim noktasından sternumun ucuna kadar olan bölgeyi sanki tırmıkla göğsümüzü tırmıklarmış gibi orta veya yüksek bir şiddetle baskıyla kenara doğru açmaya çalışıyorum. Dilerseniz bunu daha uzun ve daha yavaş yapabilirsiniz. 10 ila 15 tekrar yeterli. Sternumun altına inecek kadar tırnaklarımı bastırarak orta ila yüksek şiddette açmaya çalışıyorum. Gidebildiğiniz kadar gidin. Bu hem akciğer kapasitenizi hem nefes kapasitenizi hem de duruşunuzu en üst düzeyde düzeltecektir. Şimdi köşe noktalara parmak uçlarımla yahut yumruklarla vuracağım. Bunu yaparken hu, vav, hak diyebilirsiniz. Bunlar sizin enerjinizi arttırıp akciğer kapasitenizi de yükseltmeye yardımcı olacaktır. Hareketi yaparken vücut salınmasın, sadece kollar gidip gelsin. Sıra geldi temel bağlantı noktası olan boyun. Boyunda her şey yolundaysa vücutta yolunda diyebiliriz. Çenemi yukarı kaldırdım ve wow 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 diyorum. Bunu derken orta şiddette ellerimi aşağıya doğru çekiyorum ve kafamı sağa sola çeviriyorum. Wow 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 hali bildiğiniz. Sağa sola çeviriyorum ve tırmık gibi yine boynumdan aşağıya doğru çekiyorum. Sıra geldi çeneye. Bir kıskaç gibi yerleştirip yine aynı harfi söyleyeceğiz. Wow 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 diyerek çene kemiğini kulağa kadar devam ettireceğim. 10-15 tekrar yeterlidir. Şimdi ellerimizin tombul kısımlarını şakaklara yerleştiriyoruz. Yine aynı wow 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 sesini çıkararak bu egzersize devam ediyoruz. Bunu ağızları kenara doğru açarak yine wow sesini çıkararak da yapabiliriz. Sağlık, mutluluk, huzur, bereket dolu mutlu günler diliyorum. Şifa olsun.